Ölü bedenlerin gelecekte yeniden hayata döndürülmesi fikri hep bilim kurgu filmlerinde işlenen bir konu olarak akıllara gelir. Peki sahiden de öyle mi? Gelecekte teknolojinin gelişmesiyle yeniden hayata dönebilmek umuduyla ölü bedenlerin muhafaza edilmesi bin dokuz yüz altmıştan bu yana uygulanıyor aslında. Bu fikre inananların sayısı da azımsanmayacak derecede. Bugün A B D'nin Arizona eyaletinde yer alan bir laboratuvarda dondurulmuş birçok beden bulunuyor. Çoğunlukla kanser, A L S veya tedavisi olmayan hastalıklardan dolayı hayatını kaybedenlerin başvurduğu bir yöntem bu. Ölümün yasal olarak bildirilmesinin ardından vücut sıvıları boşaltılıyor ve bedende kristalleşme olmaması için kimyasallar enjekte ediliyor. Ölü bedenler son olarak eksi yüz doksan altı derecede sıvı nitrojen dolu tanklara yerleştiriliyor. Tabii tüm bunların yüksek bir maliyeti var. Bunu gerçekleştireceğini vaat edenlerin bugün belirledikleri en düşük fiyat iki yüz bin dolar.